Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Windows 11 25H2'de Microsoft Store uygulama güncellemeni nasıl kapatabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Başlat menüsüne tıklıyoruz arkadaşlar ve buraya Microsoft Store yazıyoruz ve tıklıyoruz. Böyle bir pencere karşımıza gelecek arkadaşlar. Buradan hesabım kısmına tıklıyoruz arkadaşlar ve buradan Store ayarları yerine tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar uygulama güncellemelerini kapalı konuma getiriyorum. Duraklatma süresini 5 hafta olarak duraklatıyorum arkadaşlar. 5 hafta sonra başarılı bir şekilde uygulamaların güncellemelerini kapatmış olacağız. Evet. Bu şekilde uygulama güncellemelerini kapatabiliriz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.